Merhabalar değerli öğrenciler. Uluslararası İlişkilerde Araştırma Yöntemleri dersimizin 8. ünitesiyle beraberiz. Bu ünitede çoklu yöntem yaklaşımları konusunu göreceğiz. Çoklu yöntem yaklaşımları uluslararası ilişkiler araştırmalarında değişik yöntemleri bir arada kullanmak diye ifade edilebilir. Nitel, nicel, formel yöntemler gibi değişik yöntemlerimiz var. Bir araştırmada bu yöntemlerden birkaçını bir araya getirebiliriz. Dolayısıyla çoklu yöntem yaklaşımı uluslararası ilişkilerde birkaç yaklaşımı bir arada kullanmayı ifade ediyor. Ve son zamanlarda uluslararası ilişkilerde bu çoklu yöntem yaklaşımlarının hızla yaygınlaştığını görüyoruz. Çoklu yöntem yaklaşımını savunan araştırmacılar, araştırma sorusunu en iyi şekilde cevaplayabilmek için yöntemin soruya göre belirlenmesi gerektiğini vurgulamaktadır. Bu konuda birkaç tane güzel kitap var. Önemlilerinden bir tanesi King, Cohen ve Verba'nın Sosyal Araştırmayı Tasarlama, Designing Social Inquiry başlıklı çalışmasıdır. Bu çalışmanın temel fikri şudur. Aslında sosyal bilimlerde, müsbet bilimlerde, yani mühendislik, tıp bilimleri gibi bilimlerde aynı yöntem mantığını kullanmaktadır. Dolayısıyla nitel olsun, nicel olsun araştırmalar aynı mantıkla yürütülebilirler. Her ne kadar yöntemler farklı olsa da tüm disiplinler belirli bir neden sonuç içerisinde giderek, yani nedensellik ilişkilerini araştırarak hipotezlerini test edebilirler ve kuram geliştirebilirler. Değerli öğrenciler, yöntemsel çoğulculukta değişik yaklaşımlar var demiştik. Bunlar formel modelleme, nicel yaklaşımlar ve nitel yaklaşımların bir şekilde bir araya getirilmesidir. Formel modellemeye ilk başta değinecek olursak, formel modellemenin üstünlüğü aslında tümden gelim yöntemine vermiş olduğu ağırlıktır. Burada neden sonuç ilişkilerinin detaylı olarak irdelenmesi ve test edilebilir hipotezlerin ortaya konulması mümkündür. Değerli öğrenciler, formel modellemede birden fazla çözüm olabileceği için, yani bu modellemeleri aslında belirli varsayımlara göre bizler oluşturduğumuz ve dolayısıyla çözüm yöntemlerinin farklı olacağı için bazen sabit bir sonuca, yani tüm araştırmacıların üzerinde anlaşabileceği bir sonuca ulaşmak zor olabilir. Kişilerin tercihleri modele göre bağımsız değişken olarak aktarılırsa tabii ki modelin açıklama gücü azalacaktır. Değerli öğrenciler, örnekler arasında, yani formel modellere yaklaşımlar arasında şunlar sayılabilir. Toplu faaliyet yaklaşımı ya da ikilemi, collective action ya da collective action problem.
Mahkumun ikilemi yaklaşımı, Prisoner's Dilemma ve tabii ki oyun teorisinin değişik yaklaşımları verilebilir ve müvekkil vekil, principal agent problemi de bu açıdan incelenebilir. Değerli öğrenciler, formel modelleme konusunda sizlere bir örnek vermek istedim. Dolayısıyla sizlere formel modelleme yaklaşımı olarak tutuklunun ikilemi oyunu, Prisoner's Dilemma yaklaşımını açıklamak istiyorum. Bu aslında oyun teorisinin belirli bir uygulamasıdır. Bunun gibi chicken yani tavuk oyunu ve geyik avı oyunu gibi değişik oyunlar vardır. Fakat sizlere burada tutuklunun ikilemini anlatacağım. Burada biraz önce söylediğimiz formel modellemenin sorunları ve araştırmacıların kendilerinin bazı kuralları belirlemesinin ne demek olduğunu daha iyi anlayacağınızı umuyorum. Tutuklunun ikileminin açıklamasına geçecek olursak, burada iki tane tutuklu var. A ve B. Oyun ve oyunun ilkeleri şöyle. A ve B poliste çeşitli değişik odalarda, yani birbirlerinden bağımsız iki odada ve birbirlerinden haberleşme ve haber alma imkanının olmadığı ortamda ayrı ayrı sorguya alınıyorlar. Yani A tek başına sorguya alınıyor, aynı zamanda B tek başına sorguya alınıyor ve A ve B arasında haberleşme, iletişim mümkün değil. A ve B'nin birbirini tanımadığını da düşünebiliriz. Birbirlerini tanıyorsalar da birbirleri hakkında tabii ki iletişim olmadığı için bu oyunda nasıl karar vereceklerini bilemiyorlar. Dolayısıyla oyun şöyle, belirli bir suç için araştırma yapılıyor ve A ve B'nin ayrı ayrı ifadeleri alınıyor ve her ikisine de şu söyleniyor. Eğer itiraf ederse suçu, yani karşıdakini suçlarsa serbest kalacak. Dolayısıyla burada rasyonelizm, yani rasyonel düşünce, mantıklı düşünceye göre eğer kişiler kendi çıkarlarını maksimize edeceklerse, yani kendileri için en iyi durumu düşünüp ona göre karar vereceklerse, dolayısıyla bize burada rasyonellik her ikisinin de itiraf etmesi gerektiğini söylüyor. Yani A serbest salınmak için itiraf etmeyi, B de serbest salınmak için itiraf etmeyi, yani diğerini ele vermeyi anlatıyor. Dolayısıyla burada dört tane durum var. Bunların her birini irdeleyelim. Birinci durumda A sessiz kalır, B de sessiz kalırsa, yani polise hiçbir şey söylemez ve birbirleriyle ilişkilerde işbirliği yaparlarsa, oyunumuza göre her ikisi de bir yıl hapis cezası alacak.
A sessiz kalır, B itiraf ederse, yani A'yı ele verirse bu durumda A 5 yıl ceza alacak, B serbest bırakılacak. Üçüncü durumda A B'yi ele verir. B sessiz kalırsa o zaman A serbest kalacak, B 5 yıl ceza alacak. Ama her ikisi de birbirine ele verir. Yani itiraf ederse her ikisi de 3 yıl ceza alacak. Değerli öğrenciler, bu o zaman oyun bize neyi gösteriyor? Oyun şunu gösteriyor. Aslında biraz önce ne demiştik? Rasyonel olan her iki tarafında birbirini ele vermesi, çünkü o zaman salı verileceğini düşünüyor. Yani her iki tarafta serbest kalacağını düşünüyor. Fakat ikisi bir arada aynı şekilde hareket eder ve birbirini ele verirse ikisi de 3 yıl ceza alacak. Dolayısıyla ikisi de sessiz kalıp işbirliği yapsaydı 1 yıl ceza alacağı yerde ikisi de birbirini ele verdiği için 3 yıl ceza alacaklar. Dolayısıyla bireysel olarak her ne kadar kişiler kendi çıkarlarını maksimize etmeye çalışsalar da oyunun verisi içerisinde, oyunun yapısı içerisinde aslında optimum sonuca ulaşamıyorlar. Optimum sonuç burada her ikisinin de 1 yıl ceza alıp kurtulması dersek, burada birbirlerine ele verdikleri için 3 yıl ceza alıyorlar. Dolayısıyla optimum bir sonuç ortaya çıkmıyor. Peki bu oyun bize neyi gösteriyor? Oyun şunu gösteriyor. Demek ki işbirliği olmadığı ortamlarda belirli sonuçlar optimum olmayabilecek. Dolayısıyla burada kurumsallaşma, haberleşme gibi, işbirliği gibi birçok şeyi hem uluslararası ilişkilerde hem de kişisel yaşamda söyleyebiliriz. Peki oyunun mantığı, formel modelleme hakkında ne söyleyebiliriz? Dikkat ederseniz burada kişilerin alacağı cezalar veya kararlarına göre sonuçları, ki İngilizce payoff diyoruz, yani sonuçlar ve çıkarsamalar bellidir. Mesela 1 yıl ceza alma, 5 yıl ceza alma veya serbest bırakılma, bunları biz kendimiz varsaydık. Yani bunlar varsayımlar. Mesela her ikisi de belki işbirliği yaptığında daha yüksek bir ceza alsalar ya da her ikisi de birbirini ele vermesi durumunda ceza almasalar diye düşünsek, belki oyunun şekli, oyunun kalıbı farklı olacak. Dolayısıyla burada bize kurallar, ilkeler verilmiş. Biz bu ilkelere göre oyunumuzu oluşturuyoruz ya da kendi varsayımlarımızı önceden oluşturuyoruz. Daha sonra söyleyeceğimiz gibi ve aslında bu ünite için hazırladığım sorularda da göreceğiniz gibi bu aslında bize tümden gelim yöntemini vurguladığımızı gösteriyor. Dolayısıyla bu oyunun içinde ve aslında oyun teorisi içerisinde bu tür bir tümden gelim kurgulaması bulunmaktadır.
Değerli öğrenciler, formel yaklaşımın yanında nicel ve nitel yöntemler de var ve derslerimizde bu iki yöntemleri görmüştük. Nicel yöntemlerin üstünlüğü iki değişken arasındaki ilişkiyi ölçebilmeleri ve bağımsız değişken üzerinde gözlemlenen etkinin ne kadarının farklı bağımsız değişkenler tarafından belirlendiğini gösterebilmeleridir. İki değişken arasında fakat bir ilişkinin ölçülüyor olması bunun bir neden sonuç ilişkisinin doğrudan ortaya koymadığını söylemiştik. Bu paralelizm dediğimiz bir neden, yani korelasyonu ortaya koyabilir ama neden sonuç ilişkisini belki ortaya koymayabilir. Değerli öğrenciler, nitel yöntemleri de dersimizde görmüştük. Örneğin doküman incelemesi, içerik analizi ve birebir mülakatları, grup görüşmelerini nitel yöntemler içerisinde söyleyebiliriz. Bunlar neden sonuç ilişkilerinin ispatlanması açısından üstün yöntemlerdir ve normal ölçütlerin dışında sapmaları, örneğin vaka analizi yöntemine ihtiyaç duyulan durumlarda nitel yöntemlerin faydalı olduğunu söylemiştik. Değerli öğrenciler, çoklu yöntem yaklaşımları konusuna geçecek olursak, demek ki bu söylediğimiz formel modelleme, nitel ve nicel yöntemleri değişik şekillerde bir araya getiren çalışmalardır. Birden fazla yöntemin entegre edilerek yürütüldüğü çalışmalara çoklu yöntem kullanan çalışmalar diyoruz. Dört farklı araştırma türü ve amacı tanımlamak mümkündür. Kitabınızda mantıklılık incelemesi, disiplinli yapılandırıcı çalışmalar, kuram oluşturucu çalışmalar, kuram test edici çalışmalar olarak dörde ayrılmış. Bunlar aslında çoklu yöntem kullanarak ne amaca yönelmeye çalıştığımızı söyleyen türlerdir. Değerli öğrenciler, ikili karışım çeşitlerine bakacak olursak nitel ve nicel yöntemleri karıştıran yaklaşımlar vardır. İkincisi coğrafi analiz, istatistiksel analiz yöntemleri vardır. Üçüncüsü istatistiksel analiz ve saha çalışmaları yöntemleri vardır. Formel modelleme ve nicel yöntemlerin karışımlarına bakacak olursak, formel modelleme deneysel yöntem, formel modelleme istatistiksel analiz karışımı ki disiplinli yapılandırıcı amacıyla yapılmış olabilir. Ya da bu formel modelleme ve istatistiksel analiz karışımı kuram testi için yapılmış olabilir. Formel modelleme ve nitel yöntemlerin de değişik şekillerde karıştırılması mümkündür. Örneğin bir formel modelleme ile derinlemesine mülakat ve saha araştırmaları yapılabilir. Belki biraz önce gördüğümüz prisoner's dilemma, yani tutuklunun ikilemini uygulayarak belki bu uygulama içerisindeki kişilerle derinlemesine mülakat yaptığınızda bu formel modelleme ve nitel yöntemleri karıştıran bir yaklaşım uygulamış olursunuz.
Değerli öğrenciler, nicel yöntemlerin değişik türlerini karıştıran yaklaşımlar da vardır. Örneğin sosyal ağ analizi ve istatistiksel analizler bir arada yapılabilir. Sosyal ağ analizleri genellikle iki birim arasında bir ilişki olup olmadığını, bu ilişkinin niteliğini ve boyutunu inceleyen nicel araştırma yöntemleridir. Burada iki türden bahsedilebilir. İlişkisel, yani relational, mesela komşuluk, arkadaşlık, devletler arası güvenlik ilişkileri, ticari ittifaklar ilişkileri buraya girmektedir. Ya da bağlantısal sosyal ağ analizleri yapılabilir. Affiliational analizler. Bunlar da bir bireyin belirli derneklere, sosyal kulüplere üyeliği bağlantısal araştırmalardır. Ya da Türkiye AB üyeliği gibi, üyelik süreci gibi yaklaşımlar bağlantısal sosyal ağ analizi olarak görülebilir. Nicel yöntemleri birleştiren bir diğer yöntem anket çalışması ve mülakat istatistiksel analiz çalışmaları olabilir. Nitel yöntemleri de bir araya getiren değişik türlerin olduğunu söylemiştik. Değerli öğrenciler, dolayısıyla bu ünitede kitabınızdan da takip edeceğiniz üzere birçok yaklaşımın bir arada kullanılmasını gördük. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Yöntemsel çoğulculuk birbirinden farklı ancak birbirini tamamlayıcı yöntemlerin bir araya gelmesiyle araştırmanın en iyi biçimde gerçekleşmesine katkıda bulunacaktır. Araştırma hangi yöntemin ya da yöntemlerin kullanılabileceği ise araştırma olan soru tarafından belirlenmelidir ve araştırmacı soruyu en iyi şekilde cevaplayacak yöntem türlerini bir araya getirmeye çalışmalıdır. Dolayısıyla bize yöntem çoğulculuk şunu söylemektedir. Çoğu zaman birkaç araştırmacının, yani değişik dallarda belki uzman araştırmacıların, örneğin nitel, nicel, formel modelleme gibi konularda uzman araştırmacıların bir araya gelmesi faydalı olacaktır ve aslında sonuçların sağlıklı olması için de bu gerekmektedir. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, saygılarımla.